Merhaba arkadaşlar, kesir problemleriyle tekrar birlikteyiz. Problem çözümü yapacağız. 3 soru çözmek istiyorum bu bölümde. Sorular biraz zor. Şekilden faydalanacağız. Eksik konularımız varsa kesir problemleriyle ilgili daha önceki videoları sınıf düzeyinde kendinize göre bakabilirsiniz. Başlayalım arkadaşlar. Soru 1. Bir bisikletli bir yolun önce 1/5'ini gidiyor. Sonra yolun 1/2'sini gidiyor. Buna göre bisiklet toplam yolun kaçta kaçına gitmiştir? Arkadaşlar önce bir yol çizelim. Evet. Ve yolu 5 parçaya bölelim. Çünkü ilk önce yolun 5'te 1'ine gitmiş. Evet. Yolu 5 parçaya böldük. 1, 2, 3, 4, 5. 1/5'ini işaretleyelim. Şimdi arkadaşlar bu sefer sonra yolun 1/2'sini gidiyor dediği için aynı yolun bu sefer 1/2'sini işaretleyelim. Bakın aynı yolun 1/2'si yaklaşık olarak şurası yarısı oluyor. Evet. Şimdi toplam yolu soruyor. Ne yapmak gerekir arkadaşlar? Bu parçaları yani 1/5 ile 1/2'yi toplamak gerekir. Yine şekilde gösterelim önce. 1/5 burası artı yolun yarısı 1/2 yani şu dikdörtgen taşıyalım onu da yanına. Bakın bu bisikletli yolun burasına kadar gelmişti. İşte biz bu yolun şu kısmını bulmaya çalışacağız. 1/5 ile 1/2 toplarsak kesirlerde payda eşitleme yaparız. 2 kere 1 2, 2 kere 5 10, 5 kere 1 5, 5 kere 2 10 toplarsak 7/10. Yani arkadaşlar bu bisikletli bu yolun toplam 10'da 7'sine gitmiştir. Ben şekli yolu 5 parçaya bölmüştüm. Şimdi bir de aynı yolu 10 parçaya bölüp şu gidilen kısmı göstereyim size. Bakınız aynı yolu 10 parçaya böldük. 7 parçasını gitmiş olduk. Evet taşıyalım bunu şimdi bakın. Daha iyi göreceksiniz. Evet arkadaşlar işte gidilen yol 7/10 tüm yolun 10'da 7'sidir. Anlaştık? Diğer soruya geçelim. Biraz farklı. Dikkatli bakın. Değerli arkadaşlar problem 2. Bir bisikletli bir yolun önce 1/5'ini gidiyor. Sonra kalan yolun 1/2'sini gidiyor. Buna göre bisiklet toplam yolun kaçta kaçına gitmiştir? Az önceki soruda arkadaşlar Sonra 1 bölü 2'sini gitmiştir ifadesi vardı. Kalan yol diye bir şey yoktu. Bakın yolu yine 5 parçaya bölelim ve 1 bölü 5'ini gösterelim. Evet. 1 bölü 5'i ne gitti bisikletli. Şimdi kalan yol işaretleyelim. Şimdi kalan yolun yarısı şekilden anlıyorsunuz. 4 parça var zaten burada. Şu kısım olur. İşaretleyelim onu. Yani şurası kalan yol 2 bölü 4. Tüm şeklin yarısı. Yani 1 bölü 2 diyebilirim. Denk kesirler artık bunları biliyorsunuz. 2 bölü 4 ile 1 bölü 2 aynı şey. Kalan yolun yarısı da burası. Kalan yolun yarısı da burası arkadaşlar. Devam ediyoruz. İşaretledik. Şimdi ne yapmak gerekir arkadaşlar? Ben yine bisikletlinin toplam aldığı yolu merak ediyorum. Ne yapmam gerekir? Bakınız. Karışık işlemlere girmek istemiyorum. Çözümü şekille yapacağım yine karışmasın diye. Bakın şekilden anlaşılıyor efendim. Yolun tamamı 5 bölü 5. 1 bölü 5'ini gitmişti. Şu dikdörtgende tüm yolun 2 bölü 5'ini anlatmaz mı? Yani 1 bölü 5 artı dikdörtgen ikinci gidilen kısım şurası da tüm şeklin tüm yolun 2 bölü 5'i ise o zaman gidilen yol toplam olarak 3 bölü 5'tir arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir yolun 3'te 2'si ile 4'te 1 arasındaki fark 60 kilometre ise bu yolun tamamı kaç kilometredir? Arkadaşlar yolu 3 parçaya bölelim ve 2 parçasını işaretleyelim. 3'te 2'si burası arkadaşlar ve 4'te 1'ini işaretleyelim. Yolu 4'e bölelim. Bakın siyah çizgiyi takip edin. Evet, 4 parçaya böldük. 1 bölü 4 şurası. Şimdi 2 bölü 3 ile 1 bölü 4'ü arasındaki fark arkadaşlar. Bakınız dikdörtgenle gösterdim. Şu kısım. İşte bu kısım kesir olarak bir karşılığı var. Yani 2 bölü 3'ten 1 bölü 4'ü çıkartmam gerekir. Ve sayısal karşılığı da 60 kilometre. Şimdi arkadaşlar ben bu iki ifadeyi kullanarak yolun bir parçasını bulmaya çalışayım. Ne yapayım? 2 bölü 3'ten 1 bölü 4'ü çıkartayım. Evet. 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 3 kere 1 3, 3 kere 4 12, 5 bölü 12 yapar. Yani yolun 5 bölü 12'si 60 kilometreymiş. 5 parçası 60 kilometreymiş arkadaşlar. 60'ı 5'e bölelim. Bir parçayı yani yolun 12'de birini 12 kilometre buluruz. 60'ı 5'e böldük 12 kilometre. Bu bir parça demektir. Benden istenen yolun tamamı 12 çarpı 12'den 144 kilometre olur. Arkadaşlar burada tabii ki şekli yolu tekrar 12 parçaya bölmedim. Diğer sorularda yaptığım gibi. Artık mantığı anladınız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar ben size. Ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum.